Herkese merhaba. Yeni bir Solid Edge eğitim içeriğinde daha sizlerleyiz. Bugün bu teknik resmi verilmiş üç boyutlu parçayı beraber çizeceğiz. Öncelikle parçayı çizerken bu alttaki yuvarlak bölümü oluşturmak istiyorum. Daha sonra şu kenarlarındaki çıkıntıları verip en son şu üst kısmı çekip şu kısımları atmayı planlıyorum. O zaman izometrik part dosyası açarak new kısmından işlemimize başlayalım. Öncelikle ölçülerime bakıyorum. Burası kırk yarıçapı ve elli yarıçapında iki tane circle'dan oluşuyor. Total uzunluğu yüz elli, derinliği ise seksen. O zaman hemen Circle by Center Point komutumu elime alıyorum. Front yüzeyimi kilide basarak seçtim ve Kontrol H ile karşıma aldım. Bir adet seksen çaplı, bir adet de yüz çaplı, iki adet circle çizdim. Daha sonra şuradan düz bir çizgi çekiyorum. Trim ile şu alt kısımlardan kurtuluyorum. Burada Rectangle by Center Points komutu ile tam olarak orijin merkezli yüz elliye yirmilik bir adet dikdörtgen oluşturuyorum. Sonra bunun bu dikdörtgenin orta noktalarını birbiriyle birleştiriyorum ve kalan fazlalıkları trimleyebiliyorum. Bu şekilde şeklim oluşmuş oldu. Extrude komutunu elime alıyorum. Face seçilirken simetrik bir şekilde seksen milimetrelik bir derinlik tanımlaması yapıyorum. Daha sonra round komutumu elime alıyorum. Şuralara on yarıçaplı radüsler atıyorum. Sol tıkımla seçiyorum hepsini. Sonra sağ tıkımla hepsini birden onaylıyorum. Daha sonra Circle by Center Point komutumu seçiyorum. Ve buradaki yüzeyimi F üç ile seçmiş oluyorum. Kontrol H ile karşıma aldım. Buradaki atadığım round kısımlarının merkezine on iki ve altı yarıçapında İki tane çember bıraktım. Sonra mirror komutumu alıyorum elime. Buradaki iki çemberi seçiyorum. X'e göre aynaladım. Sonra Y'ye göre. Sonra tekrar X'e göre aynalama gerçekleştirdim. Sağ tıkımla onaylıyorum, işlemden çıkıyorum. Daha sonra e, Arc by Center Point komutumu elime alıyorum. Buradaki merkezi seçiyorum. Dış kısmı seçiyorum ve buraya on yarıçapında bir adet arc bırakmış oldum. Aynı şekilde diğerleri için aynısını gerçekleştiriyorum. Evet, bu kısım için de yaptım. Son olarak burası kaldı. Burayı da tamamladıktan sonra line komutu ile aşağıları birleştiriyorum. Buradan yirmi milimetre çıktım. Sağa doğru geldim. Burayı da birleştirdim. Daha sonra şuradan aşağı indim, birleştirdim. yirmi milimetre geldim. Tekrar birleştirdim. Sağa doğru gittim ve bu birleştirme işlemi de bitmiş oldu. Sonra Project to Sketch komutuma tıklıyorum. OK diyorum. Şu yüzeyim ve bu yüzeyimi seçiyorum ve sağ tıkla onaylıyorum. Buradaki sketch'i de almış oldum. Sonra trim komutumu elime alıyorum. Fazlalıkları budayıp şu orta kısımları kırpacağım. Buraları buduyorum. Son olarak şu kısımdayım. Burayı buduyorum. Burayı buduyorum. Burayı buduyorum. Şuraları buduyorum. Bu şekilde budama işlemim de bitmiş oldu. Daha sonra extrude komutumu elime alıyorum. Chain'i seçiyorum. Bu chain'le bu chain'i seçip cut'a tıklıyorum ve buralarda boşaltma işlemi gerçekleştirmiş oluyorum. Şu deliklere gelecek olursak deliklerin küçük kısmı yedi milimetre, büyük kısmı ise on milimetre, yani boydan boya olacak şekilde Extrude'e geliyorum. Pardon, küçük delik boydan boya, diğeri ise üç milimetre olacak şekilde şu içteki circle'larımı seçiyorum. Add cut'ı cut haline getiriyorum ve buralarda boşaltmayı gerçekleştiriyorum. Sonra tekrar extrude'a geliyorum. Buraları, dışarıdaki büyük circle'ları seçip add cut'la cut'ı seçiyorum. Bunu simetriyi kapatıyorum ve aşağı doğru üç milimlik geliyorum. Sonra da Enter'a basıp işlemi onaylıyorum. Daha sonra referans plane'lerimi aktif etmem gerekiyor. Referans plane'lerimi aktif ediyorum. Circle komutumu seçiyorum ve bu ortayı seçmiş oldum front düzlemine. Daha sonra şuradaki çapları kontrol ediyorum. elliye yetmiş çaplık iki tane circle çizmem gerekiyor. Tam aynı merkez olacak şekilde, yani hizalı merkez olacak şekilde yukarı doğru şöyle çıkıyorum. elli ve yetmiş değerlerini giriyorum. Buranın yüksekliği ise yerden yüksekliği yüz on milimetre merkezin. Hemen Smart Dimension'a tıklıyorum. Burası ile burası arasındaki mesafe yüz on milimetre. Çok güzel. Sonra şuradaki kenarları birleştirip trim komutumu elime alıyorum. Şu üst kısım, bu alt kısım gidiyor. Daha sonra bu iç kısım da gidiyor. En sonunda burayı extrude ediyorum. Simetrik bir şekilde kırk milimetre derinliğinde tanımlama yapmış oluyorum. Daha sonra line komutumu elime alıyorum. Tekrar front düzlemini seçiyorum. Kontrol H ile karşıma alıyorum ve birleştirme işlemlerimi gerçekleştiriyorum. Buralarda hata çıkmaması için rip komutunu da şuraya doğru uzatabilirsiniz ama ben bu sefer rip komutuyla yapmayacağım. Direkt şurada extrude ile yapmayı planlıyorum. Kontrol H ile tekrar karşıma aldım. Project to Sketch komutuna tıkladım. Burayı ve burayı seçtim. Sağ tık ile onayladım. Hatta isterseniz şu çizgiyi trimliyorum ve tekrardan çizimi yapıyorum. Çizimden yakaladım. Çizimi bıraktım. Aynı şekilde çizimden yakalıyorum ve Çizimi bırakıyorum. Gördüğünüz gibi burası artık bir kapalı alan. Extrude'a geliyorum. Chain'i face olarak değiştiriyorum. Ve bu düz, bu face'imi seçiyorum. Totalde on milimetre olması gerekiyor. Bu değeri giriyorum. Daha sonra line komutumu elime alıyorum. Ve right düzlemimi seçiyorum. Kontrol H ile karşıma alıyorum. Şurayı ile şurayı birleştiriyorum. Daha sonra buradan düz bir şekilde çok az devam ediyorum ki rib komutunda hata çıkmasın. Aynı şekilde buradaki havada kalmayı engellemek için de aşağı doğru çok az devam ediyorum. Sonra Thin Wall'un altındaki rib komutuma tıklıyorum. Chain seçilirken burayı seçiyorum. Sağ kliğe basıyorum ve on milimetre değerini onaylıyorum. Aynı şekilde bu işlemi burayı da gerçekleştireceğim. Line komutuma geldim. Right düzlemi sağ tık ile onayladım. Burayı ile bu noktayı birleştirdim. Sonra şuradan içeri doğru çok az gittim. Aynı şekilde buradan da biraz aşağı doğru inmem gerekiyor. Burada da inişimi gerçekleştirdim. Sonra tekrar rib komutuma geldim. Sol tıkla seçtim. Sağ tıkla onayladım. on milimetre çap gelmiş oldu zaten. on milimetre genişlik pardon. Daha sonra şeklimiz şu an hazır halde. Ölçüleri kapatıyorum. Sketchleri kapatıyorum. Ve Base'e base referans düzlemi de kapatmış oldum. Bu şekilde şeklim hazır halde gördüğünüz gibi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dileriz.